Efendim merhaba. Yine birlikteyiz. Şimdi bu programda 3 konuyu sizle arda arda paylaşmak istiyorum. Bunlardan birisi tabii ki NATO. Bu zirve konuşma ne oldu? Biden-Erdoğan arasındaki görüşmenin sonucu ne oldu? Yani hamdolsun ne olduğunu bilmiyoruz şu anda. İkincisi gazeteciler rezaleti. Üçüncüsü de efendim Sedat Peker'in cevapsız kalan soruları ve hala yanıt aramaktayız. Öncelikle geçenler bir önceki yapmış olduğum sizle buluşmamda bazı yorumlar yapılmış. Onlardan birisi şu: Kuzey Irak'ta kurulmuş olan sözde Kürt devleti ifadem vardı ya, ona tepki gösteren efendim bir takipçim, daha önce de yapmıştı birileri de aynı şekilde. Efendim bana diyor ki Kürt düşmanı. Şimdi bu tür takipçilere şunu söyleyeyim. Bir siyaset biliminde, uluslararası ilişkilerde sözde devlet ifadesi niye kullanılır biliyor musunuz? Kurulduğu iddia edilen devletin tam bağımsız olmayışı, başka bir devletin aparatı olarak kurulmuş olması ve o kurduran devletin daha sonra çıkarları doğrultusunda olmak üzere onun arkasından çekileceği varsayıldığı için o kurdurulmuş olan devlete sözde devlet ifadesi kullanılır. Şimdi gelelim bu Kürt düşmanlığı meselesine. Bunu daha önce de bir iki kez birileri yine yazmıştı. Provokasyon amacıyla yazmadılarsa tabii ki saygıyla karşılıyorum. Bakın efendim, o arkadaşlarımıza ifade etmekteyim ki bugün TRT'de Kürtçe dilde yayın yapılıyorsa bu konuda danışılan kişilerden birisiyim ben. Özden Örnek Oramiral'in Deniz Kuvvetleri eski komutanının Balyoz davasındaki tapelerine bakarsanız orada şunu söylüyor. Diyor ki işte kuvvet komutanlığına oturmuştu. Birileri kendisine söz etmiş ki Erol Mütercimler'in doktora tezi işte tam da bu konuda, yani çok kültürlük konusunda, bu türlü dillerle ilgili yayınlar konusunda yapılmış bir çalışma. Ben de yine bir Deniz Kuvvetleri mensubu olmuş olmam nedeniyle hem de hayırlı olsun ziyareti için zaten daha önce randevu talebim vardı ki ben sevdiğim komutanlardan birisiydi çünkü kendisi. İşte gittiğimde bu konuyu açtı ve dedi ki bana, MGK yani Milli Güvenlik Kurulu'nda TRT'de yayınlanacak olan bu yayınları tartışacağız. Konulardan birisi bu. Senin doktora tezinde bu konuda yapılmış bir çalışmaymış. Bir bana şunu anlatsana dedi. Ben de Avustralya örneğinde bu etnik dillerin nasıl kullanıldığı medyada, radyoda nasıl kullanıldığını anlattım. Yani hem SBS Devlet Radyosu'nda hem de 3ZZZ diye orada özel bir kurum var yine radyo, bu etnik dillerde yayın yapıyor. Bunun nasıl formüle edildiğini anlattım. Ancak şunu söyledim, dedim ki yalnızca Kürtçe değil, öteki etnik lisanlarda da yayın yaptırmanız lazım ki hem bu anayasaya aykırı olmasın hem de çok kültürlülük bağlamında ki 21. yüzyılın ilk çeyreğinde en önemli siyasi duruş ve ideolojik görüş. Ben hep bunu böyle yorumlarım efendim. Aynı zamanda devlet yüksek stratejisidir bu. Ve bu konudaki görüşlerimi kendisiyle paylaştım. O da gözümün önünde kendisi notlarını aldı. Teşekkür ederim dedi. Milli Güvenlik Kurulu'nda işte bu çerçevede bir değerlendirme yapacağı hissi ve düşüncesi bende uyandı. Çünkü boşu boşuna not almazdı. Onun için o arkadaşlara da bunu belirtmiş olayım. Nedense bu böyle bir ifade kullanıldığında bir anda arkadaşların bir kısmı hemen alevleniyor. Efendim siz Kürt düşmanısınız. Bu ülke böyle öyle garip hale geldi ki bir konuda düşünceni söylüyorsun, hemen şöyle bir şey söylüyor. Bunlar işte hain, bunlar bilmem ne, Suriyeliler bu ülkeye yük oluyor. Gönderilmeli diyorsun. Vay sen Suriyeli düşmanısın, sen işte Arap düşmanısın. Ya zırvalamayın, saçmalamayın. Ben öncelikle bir vatanseverim. Suriyeli, Muriyeli umurumda değil. Benim umurumda olan tek şey kendi ülkem. Kendi ülkem. Şimdi biraz sonra anlatacağım. Bak Afganistan'da da başımıza ne işler açılacak bizim. Göreceğiz. Şimdi bu konuyu sizlerle bir paylaşmak istedim. Sanıyorum ki bundan sonra artık herhalde hiç kimse saçma sapan biçimde sen Kürt düşmanısın bilmem ne gibi saçma sapan böyle aptal saptal şeyler itham etmezler ve yazmazlar ve söylemezler. Durumun anlaşılmış olduğunu değerlendiriyorum. Peki efendim. Şimdi gelelim bu NATO toplantısında görüşmeler. Hem Tayyip Bey Biden arasındaki görüşme ne oldu? Hem de Biden'la Putin arasındaki görüşme ne oldu? Bunların sonucu ne olacak? Şimdi sorumuz şu. Brüksel'e niçin gidildi? Şimdi Brüksel'e niçin gidildiğinin ana çerçevesi belli. Ne var? NATO toplantısı. Güzel. Ancak aylardır beklenen, iktidar tarafından özlemle beklenen husus şuydu. Biden Tayyip Bey'i karşısına alsın, yani kısacası onu muhatap olarak kabul etsin ve konuşsunlar. Evet, bu takvime bağlandı. 45 dakikalık bir görüşmedir. Tercümeleri ve tercümanları araya sokarsak 20 dakikaya düşer karşılıklı olarak ifadeler. Hiç kuşkusuz ki bunların notları alındı ama orada yalnızca biliyorsunuz tercümanlar bulundu. Tercümanlardan birisinde daha sonra öğrendi ki Merve Kavakçı'nın kızıymış, Amerika'da yapmış bütün tahsilini, o nedenle orada bulunduğunu ve Merve Kavakçı'nın eşinin de sarayda baş danışman olduğunu uluslararası ilişkiler açısından böylece öğrenmiş olduk. Bunu eleştirmek amacıyla söylemiyorum. Nitelikli insanlar her zaman olsunlar. Bir şey söyleyecek halim yok buna. Peki şimdi Biden'la Tayyip Bey arasındaki görüşmeden çıkan sonuç ne dediler? İki iyi bir görüşme oldu. Hata yapmamak için söyledikleri cümleleri ifade ediyorum. Peki şimdi oraya masaya gidildiğinde nelerin konuşulması gerekiyordu? Bir, Biden'ın ifade etmiş olduğu Ermeni soykırımı ifadesine, vurgusuna karşılık olarak Tayyip Bey'in bunu şiddetle reddetmesi ve bunu masaya koyması gerekiyordu. İki, S-400'ler konusu masaya konulması gerekiyordu. Bak şimdi problemlerden söz ediyorum. Sonra 3, YPG, PYD ve yani terör örgütlerinin desteklenmesi, ABD'deki FETÖ örgütünün başı olan Fethullah Gülen'in ve onun çevresindeki, çünkü terör örgütü mensupları diye tanımlanıyor, onların Türkiye'ye iade konusu, Zarrab konusu, işte bu yaptırımlar konusu. Bakın bütün bunların hepsinin masaya konması gerekiyordu. Ama öyle görüyoruz ki çıkan sonuç bu konuların hiçbirisinde ilerleme olmadı. Tam tersi bu Ermeni soykırımı ile ilgili olarak Tayyip Bey ABD'yi düzeltiyorum. Efendim Brüksel'e uçmadan önce sorulan sorulara vermiş olduğu yanıtta şunu söylemişti. Hareket ederken bu düzenlediği basın toplantısında, temenni ederim ki bu görüşmelerimiz aynı hassasiyet içerisinde yaparak 24 Nisan'ı unutturacak adımlar da atmış oluruz. Sorulan soru üzerine yanıtı verdi. Çok güzel. Peki Brüksel'de ne oldu? Bu konuyla ilgili olarak ne dedi? Bu Ermeni soykırımı konusu hamdolsun hiç gündeme gelmedi. Arkadaşlar, Ermeni soykırımı konusunu gündeme getirecek olan Biden değildi ki, gündeme getirecek olan, getirmesi gereken Tayyip Bey'di. Getirmedi. Ondan sonra diyoruz ki efendim hamdolsun hiç gündeme gelmedi. Her ne kadar bunu işte bir şekliyle kılıf uydurmaya çalışan gazeteciler olduysa da saraya yakın olanlar, bunun çok fazla artık bir önemi yok. Bakın hiçbir önemi yok. Şimdi sonuç olarak ABD ile Türkiye arasındaki bu sorunlar gündeme getirilmediği ve Tayyip Bey tarafından masaya konmadığı gibi ABD'nin Türkiye'ye, gerçi daha araştırmalar devam ediyor diye bir yanıt geldi bu Afganistan konusunda.
Eylül ayında ABD'nin daha önce söylemiştim askerlerini çekecek. Türk askerleri oraya gelecek. Şimdi o konudaki düşüncemi biraz daha genişleterek şimdi sizlerle paylaşacağım. Ve Kabil Havaalanı'nın efendim korunması konusunda, güvenliğin alınması konusunda Türk askerinin orada bulunması ifade ediliyor. Bakınız arkadaşlar, NATO çerçevesinde her ne kadar Ankara'dakiler Türk ordusunun dünyanın bir takım bölgelerinde NATO adına konuşlandırılmasından dolayı çok mutlu oluyorlarsa da Afganistan problemi büyük problemdir. Bakın şimdi Afganistan'a egemen olan kim? Taliban. Taliban kim? Şöyle birazcık genişleterek söylüyorum. Bakın. Hamas'ın kuruluşunda ve kurduruluşunun arkasında nasıl ki İsrail varsa, Müslüman kardeşlerin kurduruluşunun arkasında ve kuruluşunda nasıl İngiltere'nin rolü varsa, El-Kaide, IŞİD gibi bu terör örgütlerinin kuruluş ve kurduruluşunun arkasında birinci sırada ABD, sonra İngiltere, İsrail varsa, Taliban dediğimiz bu terör örgütlerinin arkasında da Afganistan'daki bunlar El-Kaide'nin uzantıları zaten. Efendim bunun arkasında kim var diyorsanız, öncelikle bunun para kaynağı Suudi Arabistan'dı. Bakın para kaynağı. Bunun lojistik olarak beslenmesi ABD. Ama en önemlisi yetiştirildikleri yer neresiydi? Pakistan. Yani Pakistan istihbaratı. Bakın şimdi bu yapılanma bu. Afganistan'da efendim bu radikal örgüt yapılanma ortaya çıkmadan önce de medreseler var mıydı? Vardı. Çok ciddi medreseler var idi. Ne oldu? Bütün onların hepsini ortadan kaldırdılar. Bir kısmı da o çok ciddi medrese mensuplarını falan da bunlar öldürdüler zaten. Peki şimdi ne hale geldi derseniz, şimdi adı üstünde bakın. Bu tamamen bir radikal terör örgütü haline geldi ki terminolojik olarak bunlara amorf örgütler denir. Terminolojik olarak. Şimdi ne diyor bunlar? Sakın buraya işte Türk askeri de gelmesin. ABD boşuna mı çekiliyor? Açık kaynakların yazdığına göre, ABD gazetelerinde çıkan makalelere göre burada 190 bin Amerikan askeri efendim konuşlandırılmış. Bakın bu kadar askeri zaman içinde tabii bunlar çekiyorlar, ediyorlar. Bunların bu kadar sayıda askeri sen oraya indirebilecek misin? Kişi başına kaç Türk askeri indireceksiniz, göndereceksiniz oraya? Bunlar arkadaşlar bakın bunlar öyle lafı güzaf olsun diye söylenmiyor. Bunlar çok son derece ciddi işler. Şimdi bunu şöyle bir belleğimizde tutalım. Şimdi bunun ikinci adımını koyalım ortaya. Artık Taliban dediğiniz bu örgüt örgütlenme neyi istiyor? Neyi istiyor? <laughs> Bunlar demokratik bir Afganistan istemiyor ki. Bakın Orta Çağ'ın karanlığına gömdüler Afganistan'ı.
Değerli arkadaşlar, bakın bu Afganistan'a Sovyetler Birliği döneminde Sovyetler Birliği geldi, çöktü gitti. Afganistan'a bak, ABD geldi, kalamadı, çöktü gitti. Şimdi sen bu bataklığa tek başına Türkiye'yi sokmaya çalışıyorsun. Dedim ya, Amerikan kaynakları. Henüz biz bunları daha değerlendiriyoruz. Türkiye'ye niye cazip geldi Ankara'dakilerine? Çünkü 130 milyon dolar veriyorlarmış. Türk askeri niçin Afganistan'da öldürülsün? Neden? Lütfen bir önceki anlatımlarımla birleştiriniz bunu. Bir zahmet ilk kez izleyecek arkadaşlarım bir öncekine de lütfen baksın o videoma da anlattığıma. Evet doğru, bugün NATO birlikleri sokakta dolaşırken, örneğin işte Almanı, Fransızı, İtalyanı neyse arkadaşlar, sokakta dolaşırken bu Taliban'ın saldırılarına karşı şu omuzlarında şurada bayrakları durur her ülkenin. Onu ne yapıyorlar biliyor musunuz? Onu kaldırıyor ya da onun üstüne Türk bayrağı koyuyorlardı ki sokaklarda öldürülmesinler diye. Şimdi ben dün akşam öğrendim oraya gidip gelen bir akademisyen arkadaşımdan, rastladıklarında size ilk hemen şu soruyu soruyorlarmış. Ayetel Kürsi oku, Ayetel Kürsi'yi oku. Okuyamazsan geçmiş olsun, gittin öbür dünyaya. Şimdi Kabil Havaalanı'nı koruyacakmış ya, güvenliğini sağlayacak Türk askeri. Şimdi Kabil Havaalanı dediğiniz şöyle bir çukur düşünün. Şurada arkasında kocaman yüce dağlar. Adamlar buralarda konuşlanıyor. Siz buradasınız. Kuş gibi avlıyorlar. Kuş gibi avlıyorlar. Peki, şimdi Afganistan meselesi üzerine tabii daha konuşacağız. Onun için onu burada tutuyorum. Şu Afganistan konusunu açmışken Tayyip Bey'in daha önce Libya ile ilgili konuşmasını bir anımsatmak isterim sizlere. NATO Libya'ya müdahale etmeli midir? Böyle bir saçmalık olur mu yahu? NATO'nun ne işi var Libya'da? NATO mensubu olan ülkelerden birine herhangi bir müdahale yapılması halinde böyle bir şey gündeme getirilebilir. Bunun dışında Libya'ya nasıl müdahale edilebilir? Libya'nın bugün ne olduğunu, Türkiye nasıl müdahale ettiğini falan da artık sizlerin aklınıza bırakayım. Ne diyeyim? Gelelim Biden'la Putin görüşmesine, oradan ne sonuç çıktı diyorsanız arkadaşlar bakın oradan da bir sonuç çıkmadı. Pragmatik diyalog var, dostluk yok sözleri Putin'e ait. Konuştukları, yaptıkları iş buradaki işte START Antlaşması dediğimiz nükleer silahların bu sınırlandırılması hususu vardı, kısıtlandırılması. Efendim bunun konusunda görüşmeler yapılacağı ifade edildi.
Biden tarafından ise Rusya ile ortak efendim çıkarlar neler olabilir? Asgari müşterekte nerede neler buluşulabilir? Yani bu bir paylaşım meselesi, uzun sözün kısası. Bunun yapılabileceği söylendi. Ukrayna'ya Rus askerinin yığınağı, Navalny konusu Putin için baş ağrıtıcı bir meseleydi. Ayrıca iki ülkenin elçileri geri çağrılmıştı. Onlar tekrar geri gönderilsin deniyor. Siber casusluk konusu vardı. Navalny konusunda ne dedi? Navalny burada yasaları ihlal ettiğini biliyordu ve geri döndüğünde tutuklanacağını biliyordu, bile bile geldi diye bir açıklaması var. Bir bakalım bu zirvenin sonuç bildirgesinde, tekrar söylüyorum. Nükleer savaş meselesinin, tırnak içinde söylüyorum, olmaması konusunda bir mutabakata varıldığı ifade ediliyor. Niye biliyor musun? Çünkü nükleer savaşın kazananı yoktur. Peki onu da şimdilik böyle bir kenara bırakayım. Süreç içerisinde bütün bunların hepsini yeniden bir kez daha dile getireceğiz. Şimdi gelelim Sedat Peker'in sorduğu sorular var idi. Bu sorular efendim havada kaldı. Bugün 3 tane soru var. Ziraat Bankası'nda kullanılan 750 milyon dolar niye geri ödenmedi? Ne oldu kardeşim bu paranın akıbeti? Bir sorusu buydu. Başka? Sedat Peker'den aylık 10 bin dolar alan bu siyasetçi ya da eski milletvekili, yeni politikacı bilemiyoruz. Bu kim kardeşim? Bu kim? Bu soru soruldu. Süleyman Soylu'nun kendisi bunu biliyorsunuz ortaya attı. Sedat Peker'in artık yanıtlarını biliyorsunuz. Ben onları hiç yinelemeyeyim. Meclis Başkanı ile efendim bir sürpriz görüşme yaptı dün. Bir de 10 milyon euro meselesi var. 10 milyon euro Ankara'da kime ödenecekti? Kimler tarafından paylaşılacaktı? Kim dile getirdi bunu? Kim konuşmuş? Pazarlığı kim yapmış? Veyis Ateş gazeteci. Bak şimdi. Veyis Ateş Din Kültürü Ahlak Birliği Ahlak Dersi öğretmeni. Din Kültürü ve Ahlak Dersi öğretmeni. İki kardeş, gazeteci falan değil zaten onlar. Gazeteci falan değil, Özışık kardeşler. Süleyman Özışık, benim bu 10 ay hapse mahkum edildiğim, ama tabii o dava devam ediyor, o dava bitmedi, ayrı bir şey. Bu İmam Hatiplerle ilgili efendim Haber Global'de yaptığım konuşma vardı. Ondan sonra iki kardeş kendi, ne denir ona, internet sitesi mi diyeyim, ne diyeyim yaşına onun adına, bir internet sitesi mi? Efendim orada iki kardeş konuşuyor, bu Süleyman Özışık. Ben dedi bir İmam Hatip mezunu olarak bunları kabul edemem. Bana nasıl yağdırıyor biliyor musunuz? Nasıl yağdırıyor? Şimdi kendi görüntüleri kendi sesinden ortaya çıktı ki ne diyor biliyor musunuz? Efendim diyor, bu İmam Hatipleri ortalığa saçtılar diyor, bunları kurdular, bu yeni İmam Hatipler eski İmam Hatipler değil. Bunları nasıl aşağılıyor, nasıl hakaret ediyor biliyor musunuz?
Bunların adı da gazete. Bunlar gazeteci değil bunların adı. Bunların adı olsa olsa gazetacı olur. O bile olmaz. Bak o bile olmaz. Türkiye'de bu gazetecilik meselesi şimdi yerlere yapışıyor. Gelelim Ahmet Hakan'a. Yine Ahmet Hakan da biliyorsun İmam Hatip mezunu ve benim o konuşmam üzerine efendim köşesinde ağza alınmayacak yazı yazdı. Bir eski AKP milletvekili beni aradı ki çok derin dostluğum var kendisiyle. Dedi ki hani kendisine bir yazı yaz söyle, o bile kabul etmemiş, içine sindirememiş o bile. Efendim çünkü namuslu, ahlaklı insanlar öyledir zaten. Efendim ben kendisine bir yanıt gönderdim beyefendi. Zahmet edip gönderdiğim yanıtı bile yayınlamadı. Onun için benim gözümde zaten hep öyledir de hiç hükmü yoktur Ahmet. Bu Hakan beyefendinin. Serkut Bozkurt, gazeteci. Namuslu, ahlaklı çocuk. Kendisi yine bir internet sitesinde yapılan bir röportajında dedi ki bu var ya hani herkesin işte söylemiş olduğu efendim bu SVK artık öyle söyleyelim. Ondan para alan 12 gazeteciden birisi Ahmet Hakan'dır.
Dava açacakmış.
Ahmet Hakan dava açacakmış. Şimdi Yaşınay söylüyor Serkut Bozkurt hakkında. Her ne kadar ben işte onun söylediği Ahmet Hakan'ın da tavrını söylüyorum size. Efendim ama ben benle ilgili kısmını sizlerle paylaştım. Aynı şekilde Veyis Ateş yahu özel program yapmıştı. Benim o konuşmamdan sonra birisi sözüm ona gazeteci, sözüm ona gazeteci falan değil zaten. Bir de emekli bir işte sözüm ona emekli bir binbaşı ki biz biliyoruz ne olduğunu ne bittiğini. Efendim neler söylettiler o programda. Düşünün işte bakın bunlar da bu dini eğitim almış olan işte kişiler. Bakalım Ahmet Hakan suç duyurusunda bulunuyor. Dava açmış, açacak değil mi? Onun sonucuna bakarız. Eğer sonucunda gerçekten Ahmet Hakan burada şeyse, temizse ben de sizlerle paylaşırım. Hiç kuşkusuz ki. Efendim şimdi gelelim bu gazeteciler meselesinde Türkiye'de ilk kez mi oluyor, ediyor? Hayır efendim. Gazetelerin Türkiye'de silah olarak kullanılması, gazetecilerin iktidarlardan para alıyor olmuş olması falan bunlar ilk kez olmuyor. Niyazi Berkes profesör, onun hatıratı var, iletişim yayınlarından çıkan. Okursanız orada da iki tane gazeteciden söz eder. Bir takım tırnak içinde kirli bakış, ilişki meselesi. Günümüzde hani hep şeyde Sedat Peker diyor 40 yaş altına söylüyorum diye. Evet şimdi ben de 30 yaş altındakilerini hatırlatmak isterim ki Türkiye'de bazı gazeteciler ki Nazım Altman çok uzun yıllardır takip ettiğim ahlaklı, dürüst, namuslu gazetecilerden birisidir. Bugünkü köşe yazısında bir günde anımsatmış. Ben de Marifet iltifata tabidir diye inanırım. O nedenle ondan alıntı yaparak sizle buluşturayım. Benim tabii bildiğim meseleler bunlar. Diyor ki efendim, bu gazeteyi silah olarak kullanmak ki bu ifadede herkesin ahlakına, namusuna kefil olacağı Necati Doğru'nun saptaması, değerlendirmesidir bu tümcede. Diyor ki Nazım Alpman, efendim diyor, 1980'lerin ilk yarısında Çavuşoğlu, Kozanoğlu ortaklığının Güneş Gazetesi'ni en başa koyabiliriz. Hani bu kirli ilişkiler meselesinde, bu medya meselesinde ve sonra battı bunlar tabii. İlk sahipleri ihya olamadılar. Niye? Çünkü gazeteyi silah olarak kullanmak istediler. Ardından gelen onların bir de bankası vardı. Çavuşoğlu'nun, yani bu grubun, Kozanoğlu. İsmini zikretmeme gerek yok. Ardından gelen Mehmet Ali Yılmaz ve Asil Nadir de Güneş gazetesiyle birlikte basın sektöründen silindiler. Burada baba baba gazeteciler buraya büyük paralarla transferler edilmişti. Aslında bir gün bütün bunları anlatmak gerekiyor. 1990'larda sahici bir gazeteci aile geleneğine sahip Dinç Bilgin ki aile Selanik'ten itibaren gazeteci ve Sabah gazetesinin hazin sonunu gösterebiliriz. O da battı gitti. Erol Aksoy ile Show TV aynı çıkmaz sokakta ilerlediler. Cem Uzan sahibi olduğu televizyon ve gazetelerle ülkeye el koymuş vaziyeti yaratmıştı. Devlete ait ne kadar temel sanayi kuruluşu varsa hepsini kendi şirketleri haline getiriyordu ki işleri bir anda tepe taklak oluverdi. Çukurova Holding ve Mehmet Emin Kara Mehmet'in sahip olduğu bankalar ve medya organları da elinden uçup gitti. Medya mezarlığı yolunun son yolcusu ise Aydın Doğan grubu oldu. Şimdi arada birisini unutmuş, Korkmaz Yiğit. Onun ben çok yakın tanığıyım Ardan Zentürk'le birlikte. Çünkü biz Kanal 6'daydık. O genel yayın yönetmeniydi. Ben genel yayın yönetmeni yardımcısıyım. Yani onun hem yardımcısıydım o tarihte. Öyle ifade etmiştik kendimize efendim. Onu bir gün size anlatayım. Çünkü onun tanığıyız biz. O sabah oradaydık. Çünkü o telefon konuşmaları Başbakan Mesut Yılmaz'la yapıldığında ne oldu? O da televizyonlar aldı. Milliyeti de almıştı o da efendim. Onun yanında Ateş falan diye başka da gazeteler almıştı. Aynen Asil Nadir'de olduğu gibi o da çöktü gitti. Geçmişte gazetecilik yapanlar, işte Sedat Simaviler kuşağı, onlar gazeteciydi. Sonra bir takım iş adamları geldiler, gazetecilik yapmaya çalıştılar. Bankaları oldu bunların. Bankalarını ve bunların büyük işletmeleri, sanayileri falan da vardı. Bunlara karşı ayakta tutabilmek için başbakanları bunlar tehdit ettiler. Ne oldu? Ve bunu bir silah olarak kullanmaya çalıştılar. Bazıları tehdit etti, hepsi değil. Efendim ne oldu? Çöktü gitti. Bir gazete patronu ülkenin başbakanını pijamayla karşılamıştı mesela evinde. Peki bunlar üzerine konuşacağız. Uzun sözün kısası.
İşte son dönemde ise artık gazeteci falan değiller bunlar. Söylüyorum. İşte Sedat Peker de bir takım isimler ifade ediyor. Bunlar parayla ruhlarını, kalemlerini satan adamlar. Son cümleyi de Esfender Korkmaz Hoca'nın köşe yazısında efendim Batı'nın Türkiye'ye bakışıyla ilgili olarak bir değerlendirmesi var. Esfender Hoca çok kıymetli bir bilim insanı, akademisyen. Hocaların hocası diyeceğim birisidir çünkü kendisi. Diyor ki Batı Türkiye'yi devlette şeffaflık ve açıklığın kalmadığı, çeteleşme ve yolsuzluğun arttığı, otokrasinin tırmandığı bir ülke olarak görüyor. Bu şartlar değişmezse Batı ve ABD ile ilişkilerde her zaman bedel ödeyen taraf olacağız. Bir de son kitabı var, Ekonomide Derin Göçük. Ne olur lütfen, lütfen okuyunuz. 94-2-2001 ekonomik krizleri niye oldu, niye bitti, bugün son dönemde ne oldu, ekonomide niye derin göçük var? Bitirirken efendim bu videoyu size bir soru sunmak istiyorum. O size ev ödevi olsun. İstanbul kanalı yapılırsa <clears throat> İstanbul'a yaklaşık bir hesap söyleyeyim size. Çünkü Çin'den gelecek para, kapital onların. 7,5 milyon Çinli bu yeni kurulacak olan kente yerleşecek. Bu sorunun devamı size kalsın efendim.